Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni güzel bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır her videomda bahsediyordum yeni balık alacağım, yeni balık alacağım diye. Bugün sonunda akvaryumumuza yeni bir tür aldık. Uzun zamandır istediğim bir türdü. Zaten başlıkta görmüş olduğunuz gibi Black Venezuela Corydoraslarından aldım. Şöyle balıklarımı size göstereyim. 10 adet Black Venezuela Corydoraslardan aldım. Şöyle 10 adet arkadaşlar. Şimdi alıştırmasını yapacağım. Şu an 10 tane var burada. 5 tanesini bitkili akvaryuma koymayı planlıyorum. Bakalım veya hepsini buraya da koyabilirim ama bir 5 tanesini diğer akvaryuma koyacağım. Şimdi alıştırma işlemlerini yapacağız. Şöyle bütün balıkları buraya boşaltacağım. Sizlerle birlikte. İnşallah büyütüp yavrularını almak nasip olur. Şöyle arkadaşlar. Siyah siyah çöpçü balıkları. Şimdi damlama yöntemiyle balıkları akvaryuma alacağız. Şöyle tripodu ayarlayalım.
Bakın görmüş olduğunuz gibi 10 adet Corydoras, 2, 4, 6, 8, 10 adet var. Bir de arkadaşlar şu şekilde burada Grendel kurdum var. Bunları anlatacağım. Bu başka bir video konusu. Orada anlatacağız. Odağımızı yapalım. İnşallah burada büyütmek nasip olur. Şu an kararsızım. 5 tanesini oraya alsam mı? Burada büyütelim ya. Evet. Biraz üstüme geldi. Şöyle yapacağım. Elimde vana olmadığı için şöyle şırıl şırıl burada aksın. Bu şekilde alışsın arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl bir tür zaten bilen bilir. Çöpçü balıkların, yani Corydoras'ların en güzel türlerindendir bu. Black Venezuela. Vallahi şu an uygun fiyata aldım ben bunları. İnşallah büyütüp yavrularını almak nasip olur. Şimdi içlerinden bir 5 tanesini diğer akvaryum için bir kaba ayıracağım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 5 tanesini ayırdım. Şöyle göstereyim size. Siz de görün. Bunlar bu şekilde. Hatta şöyle koyayım. Fazla uzun yoldan geldik. Çok strese girdiler. Şöyle bir de akvaryum göstereyim. Tripod'u uzun zamandır kullanmıyordum. Bu akvaryum gerçekten, bu özel tür Corydoras'lar gerçekten yakışacak. Umarım bu videoyu beğeniyorsunuzdur. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi işte alışmasını bekliyorum. Diğer balıkları da bir yandan alıştırayım. Koyma anında hep beraber sizlere de göstereceğim bu kısımları. Hatta akvaryumları bir size göstereyim. Telefonu şeyden çıkarayım. Evet, akvaryum gerçekten çok güzel oldu. Canlı doğuranlar kendiliğinden burada üremeye devam ediyorlar. Yarın pazar bir klasik dip çekimini yapacağız.
Şimdi akıllardaki tek soru, burada gübreleme kullanacak mıyım? Ama kullanırım ya. Karidesler bile gübrelemeden etkilenmiyorsa onlar da etkilenmeyecektir. Şu şekilde bakın. Fıstık gibi. Bu bizim ikinci özel türümüz akvaryumda. Diğeri neydi? L144'tü. İleri zamanlarda L201 plako da alacağım. Şu an üremediği için onlar yavrularını alamadım. İlerleyen zamanlarda onları da alacağız arkadaşlar. Bunlar suya alışsın. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki akvaryum içinde bir alıştırma işlemine başladık. Pipo filtreden, sizin sürekli en sevdiğiniz filtre olan pipo filtreden, benim emektardan buraya su çektim. Buradan şıp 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 damlıyor. 5 tane de buraya salacağız. Şöyle buranın akvaryumda göstereyim. Burayı bildiğiniz gibi yavru cüce vatozları ayırmıştık. Burada bizim süpürgemiz var. <laughs> Bunları buraya koyacağız. Burası 200 litrelik bir akvaryum. Yavrular da mevcut. Hatta videoyu kapattıktan sonra şunları toplayayım. Yeni yavrularımız olmuş. Bunlar yeni doğma cüce vatozlarım. Vatoz üretimine başlamış olduk. Şu an her yer vatoz kaynıyor. Maşallah bol bol üretim yaparız. Şimdi dediğim gibi buraya henüz canlı doğuran eklemedim. Yani kılıç kuyruklar akvaryum boş durmasın, gezelensin diye eklediğim balıklardı. Onlar da yavaş yavaş ürediği için akvaryumları dolduracak. Asıl buraya istediğim işte Full Black, HB White Blue, neon gibi böyle neon tarzında parlak mavi renkli özel tür lepistesler arıyorum. Güzel formlu bir balık bulursam buraya da ekleyeceğiz. Şu an aldığım bu Corydoras'ları da arkadaşlar YouTube'dan kazandığım parayla aldım. YouTube'dan gelen paraları akvaryuma harcamayı karar verdim. Şöyle. Evet, bu alıştırma işlemleri bittiği zaman akvaryum salım anında sizlere göstereceğim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Alıştırma işlemimiz tamamlandı. Hortumu buradan çıkarıyoruz. Şöyle hortumumuzu çıkaralım. Alıştırma işlemimiz tamamlandı. Balıklarımızı alıştırdık akvaryum suyumuza. Şimdi kontrollü bir şekilde akvaryumumuza transfer edeceğiz. İlk önce buraya elimle nazik bir şekilde tek tek yakalıyorum.
Maşallah gerçekten hareketliler. Kepçe girmiyor. O yüzden kepçesiz alıyorum. Evet, son bir tane kaldı. Direkt suyu döksem de olurdu ama bakteri çakışma riski olabilir. Evet, son balığımızı da aldık. Evet, şunu bir ortadan kaldıralım. Siyah mücevherlerimiz hazır. Şimdi telefonu elime alıyorum. Bu anı yakın çekim olarak sizlere göstereceğim. Evet, balıklar bunlar. Henüz cinsiyetleri belli değil. İnşallah dişili erkekli karışıktır. Ama sorun yok. İleriki zamanlarda değişim yaparız. Evet. Haydi bismillah diyelim. İnşallah bol yavrulu şekilde burada üretimini yaparız. Evet, direkt <laughs> saklandılar. Şu an nereye gittiler bilmiyorum. Şu bitkinin arasına girmişti. Birkaç gün arkadaşlar ben balıkları zor görürüm. İleriki günlerde anca yemlenmeye falan çıkarlar. Yoksa zor görürüm yani. Burada 5 tane var. Evet, şimdi diğer akvaryuma gidelim. Onların da işlemi tamam. Onları da suyunu alıştıralım. Videomuza veda ederiz. Bu şekilde yapacağım. Balıklarımız burada. Direkt bunun içine boşaltıp kepçeyle akvaryuma ilave edeceğiz. Evet. Balıklarımız burada. Evet. Şöyle. Black Venezuela Corydoras'larımızı akvaryuma salmış bulunmaktayız. İnşallah bol yavrulu zamanlarla bunları üretimini yaparız.
Arkadaşlar yani çok istediğim, sevdiğim bir tür Black Venezuela'lar. Bunların büyükleri çok daha güzel. Bunlar yavru. Bakın şurada da var. Umarım hiçbir sıkıntı olmadan burada büyütürüz. Yavrusunu alırız. Bakın bir tanesi de buraya tutunmuş. Şimdi bunlar birkaç gün bu şekilde akvaryumda korkacaklar, saklanacaklar. Henüz tam alışamayacaklar. İlerleyen zamanlarda diğer balıklar gibi burada alışacaklar. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni türlere gelmesi için bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup gerçekten beni mutlu edersiniz. Destekli bulunursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.